Bir Ömür Nasıl Yaşanır söyleşisinde çok önemli bir bölüm var. Bizi de çok yakından ilgilendiren. Hocamız diyor ki iyi bir şehir, iyi bir şehir kütüphanelerinde çok iyi hizmet aldığınız, ondan sonra tiyatro salonunda çok iyi bir tiyatro oyunu izlediğiniz ve o oyundan ya da kütüphaneden çıktıktan sonra güzel bir kafede oturup sohbet edebildiğiniz şehirdir diyor. Biz de bunun için hep birlikte çok çalışacağız. İyi ki varsınız hocam. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Troya'nın efsanelerinden Çanakkale'nin gerçeklerine uzanan bağ bize barış, dostluk ve kardeşliğin ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Gelin bu bağları güçlendirelim ve gelecek nesillere bu değerleri aktarmak için el birliğiyle çalışalım. Bu festival boyunca hep birlikte Troya'nın tarihi dokusunu, kültürel mirasını ve sanatsal değerlerini keşfetme fırsatı bulacağız. Her bir etkinlik zamanın ötesinde yer alan bu şehrin ruhunu yaşatacak ve bizlere geçmişin izlerini daha yakından görme imkanı verecek. 61. Uluslararası Troia Festivalimize katkı sağlayan tüm sanatçılarımıza ve tüm katılımcılara teşekkür ederken, festivali hep birlikte coşku ve keyif içinde geçirmenizi ve festivalimizin herkese unutulmaz anlar yaşatmasını diliyorum. Her zaman söylediğimiz gibi, barış kültürümüz olsun. Sevgi ve saygılarımla.